Tamam, ne kadar varsa hepsi dağılacak
dört, beş,
Onları hep öyle yaptı ya.
bunlar.
Yere düşüyor ya.
on tane var. on tane.
Tamam. on paket mi var?
Üst üstüne koyuyor öyle.
on var, on var benim.
Devrilmesin diye.
on paket var değil mi?
Evet.
Kelleyle part o, o verildi zaten, o ayrı. Tamam. Bunlar da alacak şimdi. Sen payını al.
Allah kabul etsin.
Ablam sen de gel payını al. Gel, bunlar başka yerlere de verilecek.
Allah kabul etsin.
Böyle ver bir tane.
Ha?
Evet, tamam abla ver. Erzağını da ver.
Çok teşekkür ederim. Allah.
Bu etini al.
Allah'ım razı olsun. Bin kere razı olsun.
Erzağını da al.
Ekmeğini de al.
Hah, ekmeğini de al cümlemizden inşallah.
Erzanını da al.
Sağ olun. Allah
Güle güle.
Tamam.
razı olsun.
İki aile var burada ona göre. Abla bunları da ona ona.
Çektin mi?
He he tamam götür.
Tamam.